Merhaba arkadaşlar. Bu Twilight Sparkle ve Sunset Shimmer'ın kavgası bölüm ikidir. İyi seyirler. Sihir.
Ay ne güzel bir sabah.
Şununla ilgilenmek istemiyorum.
Çiçekler, böcekler var.
Şununla ilgilenmek istemiyorum.
Applejack, ay Applejack. <laughs> Applejack neredesin? Buradayım Twilight. Ay. Applejack.
Pinkie. Pinkie çabuk gel. Şunları ezik gibi ezelim. <laughs>
Bu benden ne istiyor hala anlamadım gitti ya. Elimden bir kaza çıkacak en sonunda.
Canım. Geldi iyi oldu canım. Çok iyi oldu canım. Canım canım canım. Gıcıklık yok bana canım.
Canım mesaisi başladı.
Hı.
Başladı.
Ay çok.
Ne haber Pinkie? Sana sormadım. Gıcık şey.
Bana sordun canım benim. <laughs> Teşekkürler. İyi sen nasılsın canım?
Sana bir şey diyeceğim Sunset. Pinkie sanırım ayakta uyuyor.
Hım, canım sen sussan.
<laughs> Arkana baksan iyi edersin.
Laf sokmayı bile bilemiyorsun canım.
Arkana bak lütfen.
Sadece o düştü. Bir ah!
<laughs> Evet, sadece o düşmüş. Her şey bütün çıplaklığıyla ortada.
Sizi öldürürüm, öldürürüm. Kızım saçınızı başınızı yolarım.
Öldürdük görelim Pinkie. Sen kimsin ki?
Bakın. Ben barışmanızı istiyorum.
O zaman niye öldürürüm diyorsun Pinkie?
<laughs> Bir şey söylenmiyor bunlara.
Pinkie, Sunset arkadaşın sanırım daha güzelmiş.
Evet. Ama Pinkie de çok tatlıdır. Bunu <laughs> söyleyelim.
Pinkie laf sokmayı bile beceremiyorsunuz ya.
Canım, siz, siz, siz laf sokmayı biliyor musunuz? Bakın size şunu söyleyeyim. Son dedim. Z, X, D, Yandex, T, Pixel, X, D, Kan, X, D, Yandex, D, Pixel, X, D, Fuck you, X, B, kapak you, U, U, U.
Sen Türkçe biliyor musun?
<laughs> Evet canım benim ya. <laughs> Bu Sunset Shimmer'ın laf sokma hikayesidir değil mi?
Hı hı.
Aslında Sunset Shimmer ve Pinky'nin Chuck Pinky. <laughs>
Kızlar, sabrımızı fazla taşırmayın bizim. Asabımız bozulmasın.
Asabımız bozulmayacak.
Ay ya, Twilight'lardan çıkarıyorsunuz beni. Daha siz siz diye cümle bile kuramıyorsun.
Ya şunları boş ver, gel canım gidelim, boş ver aynen.
Sen.
Gel ya.
Gidin ya, biz de keyfimize bakalım. Rahat rahat takılalım. Ay ne gıcıklar şunlar ya. Pink de bizdeydi.
Pinky de bizden de hemen gittiler. Ay Pinky kendine çekiyor yarım akıllı. Ay akılsız, akıllı bile değil ya. Ay öyle bir gıcık oldum ki hadi gel kantine gidelim. Tamam. Ay. Ay gerçekten ay.
Canım. Kantine gidelim mi ya? Şunlara bir gıcıklık yapalım. Onlar da kantine gidecekmiş gibi duydum. Olur. Pinky gel. Geliyorum canım. Neredesin? Buradayım canım. Ah pardon.